Nihat Kahveci Galatasaraylı iki ismi eleştirdi. Hiç beğenmedim Şampiyonlar Ligi'nde. Galatasaray Eyüpspor galibiyetiyle Süper Lig'de 5'te 5 yaptı. Kontraspor YouTube kanalında Nihat Kahveci Eyüpspor Galatasaray maçı sonrası yorumlarda bulundu. Kahveci'nin açıklamaları şu şekilde. Maç ağır bir tempoda oynandı. Galatasaray %30'la oynadı, 2-0 kazandı. Bu oyun Süper Lig'e yetiyor, 5'te 5 abi. Ama işin Şampiyonlar Ligi tarafı sıkıntı. Birçok maçı da bu tempoda oynadı. Avrupa'da bu oyunun 4 ila 5 katı iyi oynaman lazım. Normalde kredisi olmasa devre arasında ilk çıkacak oyuncu Icardi'ydi. Neden çıkarmadığını da gördük. Sahada yürüyerek fazla kilosuyla golünü attı. Şaka maka 120 ila 130 dakika oynadı. 3 tane golü var. Bu adam golcü abi. Şampiyonlar Ligi seviyesinde bu fiziksel durumuyla saç baş yoldurabilir. Süper Lig'de ise fark yaratıyor. Maçın kilit anı Barış Alper Yılmaz, Gabriel Sara değişikliği. Barış oyuna girdikten sonra çok fazla şut çekti ve en etkili oyuncuydu. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi seviyesinde Barış Alper Yılmaz'a ihtiyacı var. Net bir şekilde gördük. Leroy Sané'yi Kayserispor maçı dışında hiç beğenmedim. Beklentilerin altında kaldı. Eyüpspor çok kapandı diyeceğim. Ama Bayern Münih'e, Manchester City'ye karşı da kapanıyorlardı. İlk yarıdaki futbol kabul edilebilir değil. İlk yarı atletik bir takım değil, teknik bir takımdı ama hiçbir şey üretemedi. Icardi ve Sane sahada yoktu. Uğurcan Çakır'ın performansını beğenmedim. Uğurcan'a hep Buffon demişimdir ama ona Buffon bonservisi verileceğini de düşünmemiştim. Bu maçtaki pas hatalarını Şampiyonlar Ligi'nde ağır ödetirler. Singo'yu beğendim. Sallai sağ bek oynamaya alıştı, onu da beğendim ifadelerini kullandı. Tugay Kerimoğlu Galatasaray'da Leroy Sané'yi parlatacak ismi açıkladı. Galatasaray Süper Lig'de Eyüpspor galibiyetiyle 5'te 5 yaptı. Now Spor yorumcusu Tugay Kerimoğlu, Eyüpspor Galatasaray maçı ile ilgili yorumlarda bulundu. Kerimoğlu'nun açıklamaları şu şekilde. Herkesin oyundan çıkmasını düşündüğü birinci isim Icardi'ydi. Çünkü aynı zamanda sakatlanma riski de var. O kadar uzun zaman sonra gelip de her şeyin bir anda değişmesini kimse beklemesin, zaman vermek lazım. Fedakarlıkları da var ama fiziksel olarak tam hazır değil. Herkesin konuştuğu gibi kilosuna takılmıyorum. Onu iyi bir çalışmaya atacaktır. Oyunun iyi bölümleri de iyi olmayan bölümleri de var. Frankfurt maçına yeterli değil. Osimhen deneyecektir ve oynamak istiyorsa Okan Buruk ona göre karar verecektir. Şampiyonlar Ligi için moral oldu. İlkay Gündoğan top sahip olduğunda o kadar sakin ki pas isabet yüzdesi %94. Bir rahatlık, bir futbol bilgisi ve liderliğini bundan sonraki haftalarda izleyeceğiz. Barış Alper Yılmaz oyuna girdikten sonra her oyuncudan daha fazla denedi. Oyuna da enerji kattı. Kimsenin denemediği o kadar sorumluluk aldı. İlkay Gündoğan'ın gelişi Leroy Sané'ye yarayabilir. Milli takımdan da arkadaşı ve aynı zamanda oyunda Sané'nin ne istediğini biliyor ifadelerini kullandı.
Uğur Karakullukçu, Galatasaray'da kıymetini çok bilmiyorlar, saygısızlık yapılacak adam değil. Galatasaray'ın yıldızı Mauro Icardi uzun süren sakatlığının ardından kısa sürede 3 gol atması dikkat çekti. Galatasaraylı yorumcu Uğur Karakullukçu, Mauro Icardi ile ilgili yapılan eleştirilere tepki gösterdi. Karakullukçu'nun açıklamaları şu şekilde. Icardi sana 1-0 yapmış, Icardi'den devasa beklentilere şu an girmeye gerek yok. Çok doğal yani. Hangi oyuncu bir yıl sakat olsa böyle başlar. Diz bağlarını koparmış herhangi bir oyuncu da zaten böyle başlar. Ben tepkilerin abartılı olduğunu düşünüyorum. Icardi'nin sırf 2 sezon yaptıkları yeter. O 2 sezonda yaptıklarının ardından sakatlanmayıp transfer olsa çok erken gitti denecek adam. Galatasaray formasıyla dizini bıraktığı için çok kıymeti bilinmiyor. Osimhen yerine oynasın demiyorum. Ama Icardi'ye saygısızlık yapılmasına karşıyım. Bu adam saygısızlık yapılacak adam değil. Gözden ırak, gönülden ırak, işini taraftar abarttı. Fazla tepki görüyor, anlam veremiyorum. Sakatlık geçirmiş olmak ayıp bir şey değil ifadelerini kullandı.